Bu bir incir kuşu. Yeşil. Nereden vurulduğunu bilmiyorum. Galiba şurasından vurulmuş. Kanadı kopmuş.
Başka bakalım, inceleyelim. Gagasına bakalım. Bak kırmızılık var bak. Bak görüyor musun?
Plakayı da çevirir ha.
Kırmızılık mı kan mı arkasındaki?
Bu mu?
Ha, o ne?
Bu kırmızılık.
Ha, başka tut bakayım şunu. Bayağı büyük mü?
50 santim falan var.
Bu ne Cengizhan?
Bu çulluk.
Nerede vurulmuş?
Kanadının altından.
Başka? Aç bakayım kanatlarını.
Kamyonda bir şey yok ha.
Kırık var mı kanatlarında?
Kanadında var.
Tut bakayım ayaklarından.
Bismillah.
Bayağı büyük ha.
Uy.
Buna bir tane ateş ettik. Bir el. Gece.
Yani o aklıma gelmedi yani.
Gece bekinde.
En son aklıma geldi.
Gece uçarken ateş ettik. Buna da. Bu da geldi. Ağaca kondu.
Evet.
Kamyon markette kamyon girdi, en son aklıma gelen dedi.
Bu ekleminden vurulmuş. Şurasından kopuk var.
Onu demeye çalıştım.
Etinden ayrılmış şu kemik. Evet. Bunun gagası bayağı büyüktür. Söyleyelim yani.
Çulluk lezzetli bir hayvan.
Evet, lezzetli. Kanatları da kolay kopuyor tabii. Şöyle ay. Ağzını
Dur dur ben açacağım.
Dur. Ay ay korkuyorum.
Dur ben açarım bak.
Aç sen.
Bir gösterse etrafı.
Oğlum öyle ağız mı açılırmış? Ağza bak böyle.
Sadece yolu gösteriyor.
Artırsın. Tamam.